At artık o resmi.
Dur. Belki onun suçu yok. Ramiz'i duydum söylerken. Selma seviyorum demedi ki. Belki beni seviyor o. Olamaz mı?
Sor. Sor bakalım seni mi seviyor onu mu? Niye sormuyorsun?
Ya onu derse?
Yürü git! Defol!
Kaptanla konuştum dayı. Dayıya bir can borcum var. Emrindeyim dedi. Yabancılar da senden haber bekliyorlar.
İyi, git söyle. Ramiz Karaeski silah işine giriyor.
Ramiz,
Ne oldu?
konuşmamız gerek. Nasılsın? Ararsın sandım. Sen benden de mi vazgeçtin Kenan?
Ramiz nasıl?
Ramiz. Sen yokken başka. Sen hiç olmamışsın sanki. Bambaşka bir adam oldun.
İşe verdi kendini. Kimseyi gördüğü yok.
Ee, toptancılar belli günde geliyorlar ama maalesef kayıtları bende yok. Bir de Kenan Bey'e sorsak.
Hallederim ben. Gerek yok. Sana kardeş. Sana gerek yok. Kovuldun.
Aranız nasıl?
Sen gittiğinden beri kimseyle konuşmuyor ki. Neşeli görünüyor ama birden parlıyor. Kafam karışıyor. Aklında ne var? Ne yapıyor, ne düşünüyor bilmiyorum artık.
Sen iyi edersin onu. Sen de gitmedin ya.
Bana demediğin bir şey var mı Kenan? Tek sıkıldın diye mi gittin? Ramiz'e demem. Bana söyle. Sevgilin değil miydim ben senin? Konuş benle. Tek iyi ol istiyorum sen. Konuşalım. Ben de bir şeyler derim.
Der misin?
Derim tabii. Ramiz'e anlatırım. Ah, unutuyordum. Şapşal Selma. O silah işine giriyor. Biliyor musun? Sen yapamazsın diyordum. Kaba kuvvetli olmaz diyordum. Polis de şart koşmuştu silah yok diye. Başına bir iş açacak diye öyle korkuyorum ki.
Benim gitmem lazım.
Ama Ramiz.
Sizi araştırdık. Usulleriniz sertmiş ama iyi dediler. Kurallara açıklamak gerek.
Lüzum yok. Çalıştık dersimize.
Çalışsan burada olmazdın birader.
Ne der honoriniz?
İşi bana verin. Maliyeti yarı yarıya düşüreyim.
Ne yapacaksın? Sırtında mı taşıyacaksın silahları?
Sizin dinliyorum Ramiz Bey.
Sansar işi karayolundan hallediyor. Ben malı denizden getireceğim. Bulgaristan'dan kaptanım getirecek. Ben satıp parayı kaptanla tekrar geri size göndereceğim. Kaptan size parayı verecek. Siz de ona malı vereceksiniz. Teklifim budur.
Tamam. Ama işi siz mi yapıyor? Kaptan mı?
<laughs> Bu mu iş dediğin lan? İskeleye kaptan mı diktin? <laughs> Dayı mısın, iskele babası mı belli değil. <laughs>
Ben müsaadenizle hemen geliyorum. Düşün Ramiz. Kenan olsa ne yapardı?
Af buyur.
Yok bir şey. Ne yapardın çocuk? Konuş benimle. Sansar'da teşkilat. Senin elinde bir kaptan var. Ne burada tanıdığım var ne Bulgaristan'da. Onun adamı çok, senin adamın. Özür dilerim, geciktim. Limana haber verdim de kaptan hazırlansın diye.
Hala kaptan diyor ya.
Ramiz Bey, neden size güvenelim?
Sırf bana değil, ona da. Teklifim şudur. Sansar'ın Bulgaristan'daki adamı benim kaptanla limanda buluşup malı ona verecek. Kaptan getirecek. Ben satıp parayı Bulgaristan'daki arkadaşa karayoluyla tekrar göndereceğim. Size vermesi için. Sansar arkadaşım o kısmı halledecek. Karayı. Ben de size deniz yolunu açacağım. Mal denizden, para karadan. Hem daha ucuz, hem daha güvenilir. Sansar arkadaşımın bugüne kadar yaptığı işin yarı maliyeti. Ayrıca iki kuvvetli adam. Ne dersiniz?
Ya bir dakika, bir dakika.
Sen bir rahat ol kardeş be. Ben kaptanı çoktan diktim limana.
Herkes seni konuşuyor dayı. Nasıl yaptın?
Ortak oldum Sansar'la.
Ama sen kendin taşıyacaktın silahları.
Gene ben taşıyacağım. Bak. Sansar malı yüklerken bir ihbarla yakalanacak. Sansar hapsi boylayacak. Silah piyasasında ben arşınlayacağım. Oldu mu? Anladın mı?
Teşekkürler. Teşekkürler. Konuşacak mısın benimle?
Kutlama yapıyoruz. İşi aldım.
Sarhoş musun sen?
Görecektin. Senin dediğin gibi yaptım. Tek mermi atmadım. Yumruğumu bile sallamadım. Kardeşimi düşündüm. Tak çözdüm işi.
Kardeşini.
Hmm. Gurur duy Kenan.
Dur, nereye?
Kenan'a gidiyoruz.
Kenan Bey, sabahlayacak mısınız bu gecede?
Ay.
Dinle lan it oğlu it. Çok mu çalıştın? Bundan sonra çalışmayacaksın. Çok mu sıkıldın? Artık sıkılmayacaksın. Param az geldi, macera mı çok geldi? Hepsi tamam. Bütün şartların kabul. Ama geri dön. Geri dön lan işte. Geri dön be şerefsiz. İşte alasını yaparım ben. Yapmak dert değil. Asıl yapınca, bitince dert. E kimle konuşacağım ben? Kimle kutlayacağım? Anlasana lan işte. Kardeşim oldun sen benim.
Bir şartım var.
De.
Selma'ya diyeceğim. Sen de istiyor musun gelmemi? O zaman beni seç.
Seni mi seçeyim?
Ya Ramiz ya ben.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum her şeyi. Çıkıp anlatırım Ramiz'e. Artık dönüşü yok Selma. Beni seç. Beni seviyor. Bana aşık ol. Ama yalan söyleme ne olur. Aşık değilsen yalan söyleme. Katlanırım çünkü. Üzülürüm. Ama yaşarım. Yok ama. Aşığım sana dersen. Bir de yalansa işte o zaman yaşayamam. O yüzden ya şimdi öldür beni ya da beni seç.
Elimi uzattım, sen de sıkacaksın. Aslında senin istediğin tekme tokat. Aşağıda kırılana kadar dayak. Ama ben bunları yapmayacağım. Işığı açacağım, elimi uzatacağım, sen de sıkacaksın. Işığı açacağım.
Çıkar hadi.
Elimi uzatacağım.
Eteği de çıkar hadi.
Söyle bitirsinler! Söyle!
Ramiz Karaeski.
Kenan.
Birkan. Kenan Birkan.
Bitti mi? Yeter mi? Bitti mi?
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyor. En az yirmi yıl içeride kalacaksın. Gazinon, kulüplerin, adamların hepsi teker teker gidecek.
Sana girme dedim çocuk. Sana beni takip etme. Sen bu dünyanın adamı değilsin dedim.
Sen bu dünyanın adamı değilsin. Artık. Çocukların da değil. Daha değil. Ama bir gün gazetede ölüm haberlerini okuyacaksın.
Kenan. Kardeşimdin sen benim.
Kimse kalmayacak. Senden başka. Ama sen yaşayacaksın. Sana kimse dokunmayacak. Yaşayacaksın. Cezan bu. Beni yaşattığın gibi.
Biz üçümüz. Bak çocuk. Üçümüze bak.
Çocuk değilim artık.
Biz üçümüz başkaydık bir zamanlar değil mi çocuk?
Ama bir de şu camın arkasındaki karı var ya. Bir daha onunla tek bir kelime edersen, bir daha ona dokunursan, bakarsan, anladın.
Ne yapacaksan yap kardeşim. İlk bıçağı ben savurdum çünkü. Akacak kana sen hükmedeceksin artık. Ama söyle. Gitmeden söyle.
Bu kadar.
Söyle çocuk. Biz üçümüz bu alemi dize getirdik. Bir zamanlar arkadaşların en azıydık. Biz üçümüz hatırla!
Öyleydik tabii lan. Öyleydik tabii Ramiz abi. Hatırlıyorum.
Lan! Nasıl? İstediğin gibi oldu mu?
Oldu. Mükemmel oldu.
Kenan kardeşim, bizi parlak bir gelecek bekliyor.
Nasıl oldun Ramiz? Yaraların?
İyiyim. Senin nasıl gidiyor? Göz kulak oluyor mu çocuklar sana?
Oluyorlar. Oluyorlar da ben seni çok özlüyorum Ramiz.
Ben de seni özlüyorum. Hem de nasıl özlüyorum. Bir an gitmiyor yüzün gözümün önünden.
Ya ben? Ölüyorum sanıyorum. Her gün bir daha, bir daha.
Diyorlar ki neler geldi başına. Koskoca Ramiz Karaeski. İstemez misin bir gün çık? Hepsini geri al.
Alma.
Tek bir anını bile almam. Bir kitaplarımı verin bana. Bir de hayalini.
Ramiz, ağlayacağım ama.
Hayalim bile yasak sana. Korkuyorum. Ya unutursan yüzümü?
Her şey olur diyorum. Ölürüm. Kalırım. Ama unutmak
Asla.
asla.